Herkese merhabalar. Emel Mutfakta'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok az malzemeyle yapabileceğiniz biberli kurabiye tarifi vereceğim. Malzemelerimiz: 1 paket oda sıcaklığında eritilmiş margarin, 2 çorba kaşığı sirke, 1 çorba kaşığı pul biber, 1,5 çay kaşığı tuz, 1 yumurta akı, sarısını ayırdık. Sarısını üzeri için kullanacağım. Beyazını hamuruma kullanacağım. 3,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu. Yağımızı yoğurma kabına alalım. Üzerine sirke, pul biber, yumurta beyazı, tuz. Yoğurma kabına bu malzemeleri aldıktan sonra yoğurmaya başlıyoruz. En son içerisine un ve kabartma tozunu ekleyeceğiz. Ununuz önceden elenmiş olursa daha güzel bir hamur elde edersiniz. Kabartma tozumu da ekliyorum. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra ufak parçalar halinde koparıp yuvarlıyoruz. Ben bir miktar yaptım buraya. Şimdi size göstermek için de birkaç tane yapacağım. Şu şekil yaparsanız daha kolay yuvarlarsınız. Önce bu şekli verip daha sonra şu şekilde yuvarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tepsimize yuvarlamış olduğumuz hamurlarımızı diziyoruz. Hamurun tamamını bu şekilde fırın tepsisine dizdikten sonra üzerlerine yumurta sarısını sürüyoruz.
Önceden ısıtmış olduğumuz 180 dereceli fırında üzerleri pembeleşene kadar pişiriyoruz. Biberli kurabiyelerimizi fırından çıkardık ve servise hazır hale getirdik. İnanılmaz leziz gözüküyorlar. Güzel tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videolarımızı likelamayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.